Evet, İbrahim Güneş de o teknelerden bir tanesini almış galiba, öyle konuşuluyor kulislerde. En iyi tekne arkadaşının teknesidir biliyorsunuz ki benim ben ne şanslıyım, İbrahim Güneş gibi bir arkadaşım var. Teknesinde yazı geçireceğiz.
Hemen bunun esprileri daha önce yapıldı. Ben de hatta dedim ki evet, bizim Bağcılar'da apartmanın önüne bağladım ben tekneyi dedim. Yani deniz kenarına yakın oturmanız için. Hilal dedim ki sizin yalının önüne bağlarsan ben getireyim sana vereyim dedim.
Olur.
Tamam, yarın getireyim o zaman.
Getir getir.
Peki.
Müştemilatı da artık şey yaparız hani sizin için.
Yani tekne dedi şöyle oyuncaktan suya koyuyorsunuz böyle uzaktan kumandayla falan gidiyor. Vız diye bizim maviyi aldık böyle oynuyor.
Pervaneli. Öyle bir şey. Neyse sayın seyirciler.
Leğende tekne.
Nasıl tekne? Leğende tekne.
Leğende ya da küvette.
O da olur.
Peki.
Önce küçüğünü almak lazım. Sonra büyüğü de olur.
Peki.
Kısmet.
Bir yerden başlamak lazım. Tamam.
Kısmet bu işler. Sayın seyirciler, şimdi vahşi yaşama döneceğiz. Bir süredir uçamayan kuşların hikayesini ekranlarınıza getireceğiz. Burdur'da tedavi altında olan 19 vahşi kuş küçük bir törenle serbest bırakıldı. İşte özgürlüğe ilk kanat çırpma anları.
Özellikle şahinlerin bölgeyi terk etmesini başladığımız, gördüğümüz şu günlerde onları tekrar doğaya kazandırdık. %80-90'larda antrenmanlarda çok güzel uçuyor.
İşte vahşi kuşlar bunlar sayın seyirciler. Burdur Yaban Hayatı Rehabilitasyon Merkezi'nde tedavisi tamamlandı bu kuşların. Hepsi yaralıydı. 19 kuş işte böyle özgürlüğe kanat çırptılar. Antalya, Afyon, Denizli ve Burdur'da kimi avcılar tarafından vurulmuş, kimi zehirlenmiş halde bulundu. Talihleri de o andan itibaren döndü. Aylar süren tedavi ve bakım sürecinin ardından da minik bir törenle bu kuşlar doğaya bırakıldılar. Özgürlüğe kanat çırpan kuşlar da onlara emek verenler de mutluydu. Leyleği de gördüğünüz gibi havada görmüşler.
Özellikle şahin.